Merhabalar, Orka İnsan Kaynakları programınızda toplu ücret değiştirme özelliğini anlatacağız. Bu işlem için programınızın kayıtlar menüsündeki toplu ücret değiştir butonuna tıklayalım. Değişiklik yapacağımız dönemi seçiyoruz. iki bin yirmi iki Temmuz dönemi. Toplu ücret değiştirmeyi üç aşamada anlatacağız. Öncelikle personellerinizin belirli ücret aralıklarına göre bu ücretler değiştirilebilir. Günlük brüt ücret ya da günlük net ücretlerine göre hızlıca değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin iki bin yirmi iki eski asgari ücretin günlük brütüne göre yeni asgari ücretinin günlük brütünü iki yüz on beş lira yetmiş olarak hızlıca değiştirebilirsiniz. İkinci özellik, belirli oranlara göre personellerinizin ücretlerini değiştirebilirsiniz. Örneğin personellerimizin ücretlerini yüzde on beş oranında arttıralım. Üçüncü özellik ise personellerimizin ücretlerini sabit olarak da değiştirebiliriz. Örneğin personellerimizin ücretlerini sabit olarak iki bin T L arttıracağız. Bu sayede toplu ücret değiştirme özelliğini kullanarak belirli ücret aralıklarına göre, belirlenen oranlara göre ya da sabit tutarlara göre personellerinizin ücretlerini hızlıca değiştirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.